Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve bugün bizim yani eski iş yerimde şey var, vedalaşacağız eski iş arkadaşlarımla arkadaşlar. Heyecanlıyım aslında da. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. Çıktım ben de Alya'yı okuldan aldıydım öğlen. Annem geldi. Annem Alya'ya bakıyor. Bugün Orhan da işte. İşte böyle arkadaşlar. Benim de uğrayacağım birkaç yer var. Oralara uğrayıp şey yapacağım arkadaşlar. Oralara uğrayıp iş yerin oraya geçeceğim.
Allemaal bewoners in oude trouwjurk en dan gingen wij showen.
Wat leuk.
Was helemaal leuk.
Ja, dat hadden ze toen hier ook.
Weet je, het voelt eigenlijk helemaal leuk gezellig.
Ja.
Hé, maar dit is toch leuk, jongen? Maar deze foto's ook echt.
Ja,
Alle mensen.
Gisteravond was ik bij Cola. En die had al iets.
Oh ja. Vrij dominant inderdaad, daar koopt alles af.
Nee, daarom. Kom je ook even beneden.
Ertesi günden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar şimdi. Dün akşam iş yerinde, eski iş yerimin orada şey yaptık, vedalaşma yaptık iş arkadaşlarımızla. Bakın şöyle, bu gül çok güzel bir gül. Evet. Bunu hemen böyle bir suya koydum arkadaşlar. Güzel hediyelerimiz geldi. Bazı iş arkadaşlarımız bize hediye verdi gidiyoruz diye. Şöyle bir duş jeli. Ondan sonra bir tane arkadaşlar, bunu pek göstermek istemiyorum. Bakın şöyle üstünde benim resmim var. Şöyle iş yerinde çekindiğimiz. Bunu arkadaşım içine şeker doldurmuş. Şey yapmış. Böyle bizim iş arkadaşlarımızın ve bizim oradaki yaşlılarımızın hepsi resmi var üstünde. Hepsini göstermek istemiyorum arkadaşlar ama böyle bir şöyle göstereyim. İçine de şeker doldurmuş. Hatta benim düğünümde aynı iş arkadaşım bana da böyle bir tane yaptıydı. Üstüne böyle düğün kartımızı yaptıydı. Onu hala kullanıyorum. Ondan sonra böyle hepsini dün akşam eve geldiğimde açtım arkadaşlar. Dedim size de böyle bir göstermek istedim. Böyle bir bon. Bundan gidip bir şey alabiliyorsun. Bir tane daha bon. Bundan da böyle iş arkadaşlarımın hediyesi. Çok kartlarımız geldi arkadaşlar şöyle. Böyle bir tane çikolata.
Ondan sonra bu böyle bir paketin içindeydi arkadaşlar. Şöyle bu şu krakerlerden bile buna böyle bandırıp yiyorsun. Böyle dedim size de kısa bir göstereyim hediyelerimizi. Ondan sonra arkadaşlar bunu Linda aldı bana. Linda'nın hediyesi. İş arkadaşım Linda var ya. Normal olarak aldı. Şimdi vedalaşma için değil. Linda da vedalaşıyor bu arada. Dört iş arkadaşı çıktık işten. Dördümüzün hepsi beraberdi vedalaşmamız. Bunu normal Linda kendine alırken sen de ister misin dedi. Böyle iki tane bana da almış. Hediye olarak verdi bana. Ben de Linda'ya böyle bir güzel lokum aldım verdim. Bakın şundan şimdi Linda dedi bundan cappuccino yapınca içine koyunca çok güzel oluyor diye. Birazdan deneyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar bir de böyle bir kitap. Bu kitabın içinde de bayağı bir şeyler doldurdum. Bayağı çok kartım oldu arkadaşlar. Bu kartları hepsi bunun içine koyacağım, saklayacağım. Bakın bu benim, bunu gösterebilirim. Böyle her yere bizim resimlerimizi asmışlar, balonlar, şeyler. Azıcık da çektim size görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar böyle bütün iş arkadaşlarımın resimleri ve bizim yaşlıların resimleri var. Onları göstermek istemiyorum. Ve böyle herkes işte bir şeyler yazmış bize hediye olarak. Şöyle anahtarlık koymuş bunu birisi. Böyle hepsi işte bir şeyler not yazmışlar, resimler koymuşlar. Bakın şöyle. <laughs> Linda'dan şey o zaman video çektiydik iş yerinde. Bunu göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bizim bir tane yaşlımız. Bakın şöyle bayağı işte böyle gidiyor dolu. Güzel. İşte böyle arkadaşlar bunları da size göstermek istedim. Hoşuma gitti. Bakalım şimdi de birazdan Alya okuldan gelir. Orhan onu alacaktı işten gelirken. Dün şeye gitmeden önce çekmeden videoyu Özbaktat'a uğradıydım. Şey aldım. O Antep fıstığı kreması oluyor ya, ondan aldım. Belki Alyoş'um bana zaten 2 haftadır diyor. Anne bir Özbaktat'a git al da Dubai çikolatası yapalım diye. Bakalım belki Alyoş'uma Dubai çikolatası yaparım. Belki de yarın yaparım bilmiyorum. Ama ondan aldım. Onu da size göstereyim bu arada arkadaşlar. Özbaktat'ta önce başkası vardı. Ondan sonra ne zamandı? Geçen hafta, 2 hafta oldu. Bence ben gittim ve Özbaktat'a yoktu. Gelecek diyorlardı geri. Ondan sonra şimdi bu gelmiş. Bunu aldım. Bu da işte aynı tarz bir şey.
Aynı tarz ama işte bir değişiyor. Ve bu 6 euroydu. Öbürsü 5 euroya alıyordu. Hatta bir ucuzladıydı 4 4.30'a mı ne herhalde öyle bir şey. Şimdi 6 euroya aldım bunu. Yani küçücük. Bence öbürsünden de küçük ya, tam bilmiyorum. Hatırlamıyorum öbürsü ne kadardı şimdi. Ama neyse. Bu niye bu kadar pahalı? Özbaktat. Neyse arkadaşlar, şimdi bir Alya'ya hemen bir çorba koyacağım. O şimdi ister eve gelince çorba içsin. Orana da az airfryer'a bir şeyler atayım diyorum. Ondan sonra hadi bakalım başladık. Yine ben çok konuştum arkadaşlar. Valla telefonu açınca hemen böyle bir her şeyi konuşasım geliyor. Ben de karıştırıyorum. Ondan sonra ne anlattım ne anlatmadım diye. Bazen çok konuşuyorum, farkındayım. Bunu yapmayacağım. Şimdi şöyle sütü koydum. Kendime cappuccino yapacağım bununla. Pumpkin spice, böyle kabak şeyi arkadaşlar. Bunu böyle bu zamanlarda kışa doğru çok şey yaparlar, içerler falan. Bu işte böyle kahve şurubu. Azıcık atıyorum arkadaşlar bundan. Çünkü Linda dedi çok az at dedi. Yoksa güzel olmuyor dedi. Linda'nın hediyesi. Dankjewel Lin. Azıcık şimdi bundan attım. Bakalım cappuccino'mu yapacağım. Cappuccino'm oldu arkadaşlar. Ve Linda dedi ki bunun üstüne azıcık tarçın atacaksın. Onu da yapacağım. Onu bir bulmam lazım. Nereye koymuşum tarçını?
Şöyle gerçekten güzel bir cappuccino oldu arkadaşlar. Hadi bakalım tadına bakacağım, bir karıştırayım. Güzel. Çok Çin makarnası yapmışım arkadaşlar. Nasıl güzel gözüküyor. Ayağı da böyle sossuz ayırdım. O da öyle yiyor. Daha erken aslında arkadaşlar, saat 4'e geliyor. Ama acıktıydım ben. Dedim artık neyse, Alyoşum da şimdi benimle böyle makarna yiyor. Sonra da pilav fasulye yiyeceğiz.
Anne bana biraz da brokoli koyar mısın?
Koyarım bebeğim. Hih, yerim seni. <laughs> Mutfağa girdik, Dubai çikolatasına başladık şimdi biz. <laughs> Alya çikolataları kırmaya başlayacak şimdi.
Gerçek. Oo. Bu kadar mı kırayım?
Yok, küçük küçük hepsini.
Daha küçük kırayım.
Evet. Burada kadayıfı şöyle bir kavuruyoruz.
Siz uğraşın.
Alyoşum da çikolatayı eritmeye başladı.
Tea. Bla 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 bla.
Çikolatamız eridi. Kadayıfımızı da yaptık. Şimdi az çikolatamızın içine şeyleri kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle Antep fıstığını. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama kameram bu aralar hiç güzel çekmiyor. Değil mi annem? Onun bir ayarlarına bakmam lazım yine bir. Antep fıstığını da şöyle kırdım arkadaşlar, bakın. Şöyle kadayıfın içine attım. Bir de bunun içine ezmeyi atıyorum hemen. Haydi bakalım, devam ediyoruz. İç harcımız böyle oldu. Çok güzel oldu. Bayağı dökebilirsin. Biraz çabuk olman lazım. Çikolata hard olmadan.
Mag ik het doen?
Hı hı.
Geef, geef.
Şuraya.
Here.
Hı hı. Tamam bakalım gel. Devam ediyoruz. Evet, hepsini koy annem içine.
Biraz saçma olmuş ne?
Ya. Alyoş'um da biraz sesi gitti arkadaşlar. Belki farkına var.
Hayır.
Ya iyi mi?
Hayır. Ben biraz sessiz konuştum.
He.
İyi biliyorum ben. Biraz utandım arkadaşlar.
Utandın mı? Biraz utandım arkadaşlardan diyor. <laughs> Annesinin gülü, iyi ki doğurmuşum. Hadi.
Hiç çıkmıyor ki içinden kızın ya. Çok zor oluyor o zamana kadar. Ta ta ta. Size geldi. Çıkacağım.
Ay çok merak ettim annem.
Geldi.
Bunu bir çıkartayım kalıbından. Bakalım oldu mu olmadı mı?
Ben de
Masaya koy.
Ben şuraya
Dubai çikolatamız bu şekilde oldu. Hadi bakalım tadına bakacağız. Kapak resmi. <laughs> Ay Allah.
Şimdi evet.
Hadi bakalım. Çok merak ettim arkadaşlar, nasıl oldu Dubai çikolatamız? Ya? Biz artık bunun ustası olduk ya. Nasıl güzel yapıyoruz. Biraz bölüm. Ay çok güzel. Harika bir Dubai çikolatası oldu.
İyi bakın. Ne? Hadi yiyelim ikimiz.
En güzel de kendi yaptığımız Dubai çikolatası değil mi annem? Hı hı hı. Harika.
Biz en çok ne seviyoruz?
Sen onu ye, ben bunu yiyeyim.
Arkadaşlar, videomu kapatıyorum artık. Görüşmek üzere inşallah. Bu videomun ayarlarıyla bir oynamam lazım arkadaşlar. Hiç güzel çekmiyor kameram, farkındayım bunu. Artık ayarlayamazsam ben bir yeni kamera alacağım artık arkadaşlar. Çünkü bu zamana kadar hep telefonla çekiyorum. Belki de kamera alma zamanı geldi de ve geçti bile, bilmiyorum. Videomuzu beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. Yarın günlerden cuma. Cumartesi de düğünümüz var inşallah.